Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Ankaralı Bir Gelin sayfasına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Gördüğünüz gibi yine başörtümü yaptım ve dışarı çıkacağım. Şöyle şapkasını da düzelteyim. Şimdi oldu. Şu kazaklarda şapka olduğu zaman hiç sevmiyorum. Başörtü taktığım zaman hoş olmuyor. Neyse. Bugün iyi oldu. Şuradaki aynaya bakayım da. İyi. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Yine hazırlandım. Şöyle hemen başörtümü taktım. İbo'nun iş çıkış saati yine. Aşağıda beni bekleyecek ve bugün yine Ömer'i alacağız. Ömer'i almadan önce eğer ki vaktimiz olursa, İbo artık trafiğe takılmazsa onunla beraber Penny'e gideceğiz. Penny'de reklamlarda gördüm. Nutella'lar uygun fiyatlı, indirimdeydi. Kaç günden belli gidemedim arkadaşlar. Bir iki gün falan geçti üzerinden. Ha gideceğim, ha gideceğim, bir türlü gidemedim. Kısmet bugüneymiş. Bakalım eğer İbo da eve erken gelirse, hani Ömer'e geç kalmazsak, şeye gitmeden, Ömer'e gitmeden bir Penny'e uğrayalım dedim. Bakalım İbo daha gelmedi ama ben şimdi yine hazırlanıp aşağı ineceğim. İbo'yu bekleyeyim. Onunla beraber gidelim. Beraberimde sizi de götüreceğim İnşallah. Hem Penny'yi gezeriz biraz. Vaktimize bağlı bir şey. Vaktimiz olursa. İnşallah çikolata yani Nutella'yı da bulabilirim. Nutella reklamlarda 3.79 muydu? 2.79 mu?
Unuttum, bakmam lazım, o civarlardaydı. 875 gramdı sanırsam. 1 kilo değildi. Ama yine uygun fiyattı. Bir ona bakacağım. İnşallah kalmıştır. Çünkü burada öyle uygun fiyat olduğu zaman, reklam geldiği zaman biliyorsunuz bayağı bir alıp evlere stokluyoruz. Çünkü o fiyata bir daha bulamıyoruz. Kiloluk Nutella genelde 4.99, 5.99 olduğu için 2.79 diye hatırlıyorum. Bu fiyata da çok uygun. Ya da 3 olması lazım. Her neyse, oraya gidince fiyatlara bakarız arkadaşlar. Şimdi böyle hazırlandım. Ceketimi de alayım. Aşağıya inelim. Evet, biz buluştuk arkadaşlar İbo'yla. Saatlerimiz 15.51 mi İbo gösteriyor?
Hı.
51.
Oraya mı oraya mı yetişeyim?
Yetişemez miyiz?
Bilmiyorum. Yetişiriz yetişiriz ya.
Yetişiriz ya. Yetişiriz Allah'ın izniyle. Şimdi bizim şeyimiz korkumuz mu desek ne desem?
Telaşımız olur.
Arkadaşlar Ömer'e yetişemeyeceğiz diye. Hani iş çıkış saati trafik yoğun oluyor. O yüzden. Ama yetişiriz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
İbo'ya öyle diyor, İbo öyle diyor ya, bakalım kaldı mı diyor Nutella. Ben de daha demin size dedim ya evde. Öyle uygun fiyatlı geldi mi arkadaşlar alıyorlar çünkü kartonlarla, evet.
Ucuma geliyor.
Tabii bütçesine göre ama alınıyor arkadaşlar. Çünkü tanesine 5 lira, 5 euro, 6 euro vermektense o fiyata 2 tane alıyorsunuz bir tane yerine. Fiyatına da baktım 2.79. Bence çok uygun.
Yani bulursak 5 tane alırız.
Aynen. Bilmeyenleriniz varsa sizler de gidip alın arkadaşlar Penny'de.
Güzel de sen videoyu ne zaman yayınlayacaksın bilmem ne.
Ben yayınlayacağım bunu yarın hemen.
Yarın zaten olmuş. Bak bilmem ne.
İşte evet, kalır mı bilemiyorum.
Yani neredeyse hafta sonuna doğru gidiyoruz.
Evet, bir de o var, ben bile geç kaldım yani. O da doğru.
Aynen.
Bakalım bulabileceğiz mi? Nasip diyelim ya. Nasibimizde varsa alırız artık. Yapacak bir şey yok. O da dönüyor. İkiniz de sağa dönüyorsunuz.
Sadece şerit değiştiriyoruz.
Ya arkadaşlar, sağ konusu olmuşken sağ sol konusu, onu da anlatalım.
Hı?
Bu şey, bir de kamerayı ben öne verdim. Yine arabanın içi karanlık. Akşam oluyor çünkü hava kararıyor. Biz gözükmüyoruz ekranlarda.
Hı.
Şu sağ sol olayı ekranlarda yemek yediğimiz zaman, kahve içtiğimiz zaman vesaire hep bana yorum geliyor.
He.
Hem iyi niyetle geliyor o yorum, hem kötü niyetle geliyor.
Anladım.
Çünkü yorumları yazma şekillerinden anlıyorum ben.
İşte sol elle yenilmez, sol elle çatal tutulmaz, sol elle ekmek kırılmaz, sol elle içilmez vesaire vesaire.
Şimdi bir uyarmak var. Bir de yani şey dediğin gibi.
İkaz etme gibi.
Aynen.
Aynen.
Şimdi biz orada sol elimizle yemiyoruz. Tövbe aşağı.
Ya yiyenler de var.
Var olabilir.
Sağ elini, sol elini kullananlar da var.
Ama biz sol elimizle yemiyoruz. Kameranın ters tarafıyla çektiğimiz için yani ön kamerayla.
Ön kamera. Hı hı.
Aynen. Her şey yani spiegelverkehrt. Tersine gözüküyor.
Evet.
Siz de deneyebilirsiniz evde yani.
Aynen.
Sol elinize çatalı alın. Ön kamerayla kendinizi bir, aynen bir 5 saniye çekin ve görürsünüz aradaki şeyi.
Sağ gözüküyor. Evet.
Sol elimizle yemiyoruz.
Aynen. Onu da söyleyelim bu arada hani şimdi yolda o geldi aklıma. Araba solladığı zaman.
Ben onu gene bir yerde okudum da hatta dedim ki yazan bayan dedim, şöyle bir baktığı zaman dedim ailece mi acaba sol elimizle yemek yiyoruz diye düşünsün bir dedim. Yok yok, sağ elimizle yiyoruz da kamera ters düştüğü için
Evet.
o yönden.
Ama dediğim gibi sol elini kullananlar da var. Yani.
Bir şey diyemem canım, kullananlar var, yok desek yanlış olur.
Yani. Sol elinle yazanlar var, kalem tutanlar.
Tarpenbekstraße natürlich, Stau ohne Ende.
İbo biz gitmeyelim en iyisi.
Zaten ya buraya kadar geldim de.
Çocuğa geç kalacağız, boş ver.
Ya Ömer'le gideriz. Yok yetişiriz bakalım işte şey orada yol çalışması vardı, o geldi aklıma bir de.
Evet, buraların yol çalışması bitmiyor maşallah diyelim.
Havaalanına giderken yol çalışması vardı.
Evet. Bugün yine yağmurlu arkadaşlar. Havayı görüyoruz değil mi?
Aynen.
Yine yağmur yağıyor. Olsun, berekettir. Zaten biz Hamburg'da yağışlı bir bölgedeyiz.
Aynen be.
Buranın havasına, yağışına alıştık.
Dolara bakalım.
Evet, 2,79. Patates de varmış. Bilmem 5 lira, 7,5 kilosu. Al. Evde var ama al yine.
Bunu mu alalım?
Hı. İnşallah güzeldir.
Var mı evde? Dolma yaparsın.
Olur. Al şunu da.
Bir iki.
Bir tane al. Ne kadar o? Bir tane al.
Yeter mi bu?
Aha, var evde.
Okey.
Bu da 1 euro bak, kırmızı soğan.
İhtiyacın var.
Yok yok. Geçen aldıydım ya. Domates 1.99.
Karpuz bile.
Karpuz da mı var?
Şey karpuz diyorum. Lahmacun. Limon var bak.
Dur bir de limon alayım bir bu. Evet, burada müzik de var. 89 cent. Müzik olmasaydı iyiydi. Neyse ben şöyle konuşayım. Ve müziği kapatmaya çalışayım. Her yerden müzik duyuluyor. Şurada bak 2 kiloluk un var.
Hmm.
Nutellalar ne tarafta acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Nutellalar, Nutella, Nutella.
Bak 95 kuruş.
Tofifi 95 cent. Müzik daha hızlı çıktı benden. <laughs> Evet, şimdi Nutella'yı bulamıyoruz. Nutella. Nutella, Nutella, Nutella.
Sen o taraftan bak, ben buradan bakayım.
Nutella.
Ulan,
Ya. Burada İbo. Ama 4.29 diyor. Evet, bizler Penny'e gittik. Hatta sizleri de aldım.
Hı.
Geldi mi çocuk?
Yo, el sallıyor.
Ha yani <laughs> İbo da burada da gözükmüyor arkadaşlar.
Gözükmüyorum ya.
<laughs> Sadece beyaz kazağı var.
Yetiyor.
Telefon ışığıyla ben buradayım yapıyor size sadece. Ya neyse, işin şakasındayız da Penny'e gittik arkadaşlar. Nutella yoktu tabii ki.
Ama böyle oyun bazen yapıyorlar, weißt du?
Ya İbo ama gördüm hani bazı şeylerde gördüm.
Var, var.
Herkes aldı, kartonlarla alıyor. Sosyal medyada hani paylaşan alanlar paylaştı hep.
İnanıyorum. Var. Mesela bunun aynısını biz şeyde yaşadıydık.
Şey yapıyor onu, söyleyelim mi ismini?
Söyle canım, neydi?
Neto.
Neto'ydu, adını unuttum aynen.
Neto yapıyor onu. Reklamları gösteriyor.
Aynen, o gün bir şey geldiydi. Sabah 8'de dükkan açıyor.
Evet.
8'de kapının önündeyim ben o gün.
Hmm.
8'e 3 geçe 5 geçe adam diyor gel satıldı diyor. Ulan ne ara girdi? İlk giren benim, ne ara satıldı?
Aynen. Ne çabuk geldi.
Aynen.
Müşteri ne çabuk geldi aldı. İlk giren biziz.
Sonradan da öğreniyorum ya bir iki tane koyuyorlar ya da hiç koymuyorlar.
Ya.
Şimdi mesela sorduğumuz yerde haberimiz bile mi yok diyor, öyle bir şey yazıyor ama diyor bize gelmedi.
Aynen.
Yani bazılarına gidiyor, bazılarına gitmiyor ya da adam 2 5 tane koyuyor müşteri çeksin diye.
Aynen öyle arkadaşlar. İşte gittik, Nutella yoktu ama Nutella alamadık. Onun yerine bir çuval patates aldım. <laughs> Evde patatesim vardı ama yine aldım. Şey yaptım arkadaşlar, dedim ki hani bir şey bitmeden almayacağım dedim. Geçen hafta öyle yaptım. Patatesi, soğanı öyle yaptım. Bitti, ondan sonra aldım. Ama yok, istemiyorum arkadaşlar. Evimde yiyeceğim bitmeden tekrardan almak istiyorum. Böyle varken almak bence daha bereketli oluyor.
Aynen, bereketi değişik oluyor.
Böyle evet, bereketi farklı oluyor. Allah yine de bereketimizi versin, yar ve yardımcımız olsun.
Eksikli
Evet, geçim zor. Ama buradaki patatesin fiyatı uygun geldi bana. Patatesin kendisi de güzeldi. Evde var ama yine aldım. Bu da 7,5 kilosu 4,50 mi öyle bir şeydi. Uygundu yani.
4 lira mı? 4,50 civarıydı ya.
Ha, öyle bir şeydi. Aldım. Evde patatesim var ama kalsın. Sonuçta yeniyor, tüketiliyor. Onu demek istedim. Bir patates aldık. Baktım un vardı 2 kiloluk. 2 kilosu da 1,35'ti. Onu da aldım. 2 paket aldım. Bir de marul aldım. Marul da 59 sent. Ya kısacası neydi biliyor musunuz? Ben Almanya'da olmama rağmen Penny'e uzun yıllar sonra ilk defa gittim. Çok önceden gidiyorduk ama
Ya yakınımızda da Penny yok ki ne bize.
Penny yok. Evet. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Dur, Penny nerede var diye düşünüyorum.
Belki 15-16 sene oluyor.
Benim o kadar olmuyor.
Ben gitmedim mi bu? Hatırlamıyorum. Çok uzun yıllar oluyor gitmedim Penny'e.
Benim o kadar olmuyor.
Ya sen olabilir.
Ben
Belki gittin sen.
gittim. Ne için gittim? Gene bir şey aramıştım da.
Ama şimdi gittim, fiyatları uygun. Fiyatları da hani şey hoşuma gitti.
Sebze meyve bakımından
Sebzesi meyvesi de güzel, taze, çıtır.
aynı.
Evet.
Yani başka marketlerde de var aynı fiyat. Ama bu kalite bakımında bulamıyoruz.
Kalitesi güzel, evet. Yani ben Penny'nin reklamını yapmıyorum ama kalite bakımından cidden güzel, hoşuma gitti.
Aynen. Aynen.
Keşke hani evimize yakın bir Penny olsa da oraya da gitsem.
Eski evimizin o tarafları da var. Oraya gideceğiz.
Eski evin orada var da işte orada da park sorunu zor.
Ya bana her yer park.
Tabii tabii, burada bile bir sürü yer aradık.
Niye karşısındaydı hemen ya.
<laughs> Aynen aynen. İkinci dolanmamızda bıraktık en sonunda arabayı.
Ya baktım gezdim etrafı iyi mi güzel mi diye.
Hemen dedik girip çıkalım. Öyle yani Nutella almadan çıktık. Ama şimdi Ömer'i alalım. Bakalım Ömer eğer kabul ederse gider miyiz ya da direkt eve mi gideriz?
Vallahi Ömer'e bağlı bir şey, Hüseyin'e bağlı bir şey. Bizi bekliyor mu etmiyor mu?
Şimdi arkadaşlar bizim nasıl oluyor? Ben evde yemekleri hazırlıyorum. Hazırladım. Öyle çıktım dışarı. Bu saatte de işçilerimiz, böyle daha iyi. Şu an şimdi gözüküyor bu.
Ben hep gözüküyordu.
İşçilerimiz çok şükür hepsi aynı saatte buluşuyor evde. Kızım hariç, o bazen mesaiye kalıyor. 3 Şey 3 vardiyalı çalıştığı için o değil de diğerleri hep aynı saatte geliyor. Hüseyin, Ömer, bir de İbo. Yani kısacası şimdi Ömer'i alıp eve mi gideriz, yemek mi yeriz, Hüseyin bekler mi bizi, Penny'e mi gideriz bilemeyeceğim.
Yemekten sonra, ama geç oluyor ya.
Yemekten sonra da İbo'yu dışarı çıkaramıyorum. İbo dışarı çıkmak istemiyor. Ağırlık çöküyor o yorgunluğun üstüne.
Aynen. Yemekten sonra aynen. Yemek yiyorsun, biraz ağırlaşıyor.
Aynen.
Böyle sıcak sıcak eve çıkmadan işimi yapacağım hemen.
Ondan sonra bir daha aşağı inmesin.
Yok öyle deme kız.
Aynen.
Gidiyorum. Ne yaptın sabah? Ne oldu? Ne gitti? İyi misin?
Ben bir şey <laughs> anlatalım mı? Anlatayım mı?
<laughs> Ama o şekil anlattım. Gülelim biraz. Anne neredesin?
Ya arkadaşlar esasınca ağlanacak halime gülüyorum da. Sabahleyin eşimi yolcu ettim. Ömer'i gönderdim. Evet. Gönderdim bunları. Ben de boş şişeleri topladım. Balkona koydum. Her yerde camları açtım. Dedim ki ne tekrar yatağa gireyim de biraz ısınayım, sonra odamın camını örteyim dedim. Tam arkadaşlar ışıkları da söndürdüm. Sabahları çok karanlık oluyor burası. Sabah 6-7 ama karanlık zindan.
Sen takıl.
Ben takıl halının ucuna düş.
Küt yere.
Boylu boyunca. Düştüm ama düşerken düştüğümü biliyorum. Dizlerimin üstüne düşmemeye dikkat ediyorum.
Niye?
Çünkü ikisinde de platin var ya, düşeceğim kırılacak diye korkuyorum.
Evet.
Hemen yan attım kendimi ama hangi yana, böbrek takılan tarafıma attım kendimi.
Evet, sağ olun lan.
Sağ tarafıma düşeyim dedim. Düştüm ama orada da kalçamı acıttım. Bayağı onun üzerine düşünce höfte kalça mı oluyor?
Höfte.
Höfte değil mi?
Hı.
Almancası höfte kalça işte. Onun üzerine düştüm arkadaşlar. Yerde kıvrandım.
Ondan sonra
Üzerime cam açık.
<laughs> kalkamıyorsun.
Karanlık. Işığı da söndürdüm, yatağa gireceğim ya, cam açık. Kalkamıyorum. Yerde kaldım.
İmdat!
İlknur'a bağıramıyorum. İlknur yatıyor. Dedim kaldırmayayım, sabah çok erken. Hüseyin ayakta çünkü işe gidecek ya. Hüseyin diye bağırdım, duymadı. Bir daha bağırdım Hüseyin diye. Sonra ne oldu anne dedi uzaktan bir ses bana. Oğlum gel dedim. Tamam.
Kurtar beni.
Geldi arkadaşlar. Bana şimdi böyle kapıyı açtı. Oğlum ışığı yak dedim. Şimdi ben kalkamıyorum, yere düştüm ya. Platinler kırılacak diye korkuyorum. Kalkmak için dizlerden destek almam lazım. Dizlerime de basamıyorum, ağırlık veremiyorum.
Şimdi Hüseyin beni <laughs> arıyor yatakta.
Anne neredesin?
Anne neredesin? Oğlum yerdeyim diyorum burada. Anne senin ne işin var diyor orada. Dedim oğlum düştüm. Çocuk da şaşırdı. Anne nasıl düşersin? Nasıl düştün? Oğlum dedim takıldım düştüm işte ya. Gel beni kaldır.
Sen dua et de gene öyle.
Arkadaşlar hemen kalktın mı Emine de kalkamadım. Şimdi Hüseyin diyor ki anne seni böyle arkadan saracağım. Seni kaldıracağım, sen yardımcı ol diyor. Yapamıyorum arkadaşlar, vücut ağır. Çocuktan da korkuyorum, belini incitecek. Zaten araba tamircisi ağır şeyler kaldırıyor iş yerinde. Vücut ağır. Yok oğlum bırak. Yok anne kaldırayım seni.
Lan bırak sabaha kadar kal orada işte ceza.
Bayağı bir şey yaptık, debeleştik. En sonunda dedi anne sandalye getireyim. Sandalye böyle hafifçe kalkmaya çalışıyor. Yok arkadaşlar o da olmuyor. Neyse işin son.
Ne düşüşmüş lan o.
Evet İbo çok uğraştık. Bak anlatsın Hüseyin.
Yani Allah'tan düştüğün yerde kaldın.
O yüzden ben yerde oturmuyorum. Sürekli sandalyedeyim, ayaktayım. Ondan sonra arkadaşlar şey dedim. Ya Allah ya Bismillah dedim. Hadi Hüseyin. Zor zahmet arkadaşlar kendimi kaldırdım. Allah'ıma şükürler olsun. <laughs> Direkt yatağa geçtim. Tabii yanım hala acıyor. Kalça kısmım.
Ama şimdi bir de ne oluyor?
Ama buna da şükür. Rabbim kötüsünden korusun. Buna da hamdolsun.
Sabah işe gidiyorum. Yoldayım. Hayırdır dedim. Saat 7'ye çeyrek var. Telefon çaldı.
Ben aradım hemen İbo'yu. Çünkü Emine'ye bir şey oldu %100.
Zaten hemen jeton düştü. Ne oldu? Bir şey yok. Hayırdır niye arıyorsun? Yok öylesine arıyorum. Ya ne oldu diyorum. Sen aramazsın beni. Yok bir şey diyor. Ya dedim söyle diyorum. Ne oldu? Ondan sonra en sonunda ya diyor ben düştüm.
Evet, çünkü niye aradım seni?
Baktım telefon çalışıyor mu diye.
<laughs> Hayır, çünkü anlatmam lazım. Anlatmam lazım arkadaşlar bunu, ne yapayım? Birilerine anlatmam lazım.
E tamam da beni telaşa sokuyorsun.
Hayır ama bak telefonu ben o açar açmaz eminim bak telaş yapılacak bir şey yok, önemli bir şey yok. Öylesine aradım diyor.
Ya o saatte beni arıyordun sen.
Aynen öyle bir şey yaşadım işte arkadaşlar. Yani hamdolsun Rabbim yine kötüsünden korusun.
Amin, verilecek sadakamız varmış.
Evet onu diyecektim ama cidden korktum. Bir yerim kırılacak diye, yine dizlerime bir şey olacak diye çok korktum. Ve bir de böbreğimin üstüne düşünce bayağı bir etkiledi beni, korkuttu beni.
Yok ben naklinden korkmadım da dizlerinden daha çok korktum.
Evet haklısın. Ben ikisinden de korktum. Hatta üçünden de korktum. Tamam dedim, dizlerimin üstüne düşmedim şükür. Ama bu sefer kalça gitti dedim.
İşte değil mi? Kemikten kalçadan daha çok korktum.
Heh.
Gene kalça daha kötü.
Aynen. Bak işte bu videoda onu anlatmayacaktım, o da çıktı aradan.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, böyle bir şey yaşadım işte. Çok uzun konuştum. Hadi ben kapatayım. Ömer'i bekliyoruz hala.
Sen kapat hadi.
Hadi daha buradan Nutella almaya gideceğiz.
İşte durdum kız.
Nutella almaya da gidelim. Ondan sonra bakalım nerede görüşeceğiz. Evet, bu bugün ikinci penimiz.
Ne o?
Arkadaşlara diyorum.
Ne oldu?
İkinci penimiz akşam akşam.
Ha, ben de kelime anlıyorum.
İnşallah burada müzik yoktur ya.
Araba çekeyim mi?
Yok yok, öyle bakarız. Arabaya gerek yok. Aynen, sepet al. Aa, burada. Ya.
Orada?
Aa. Yine müzik var. 1.69. Aa, portakal da iyi. Evet, Penny maceramız bitti.
Bulamadık, bulamayız artık.
<laughs> Evet. Yani.
Kaldık.
Gündüzleri ben gidemiyorum arkadaşlar. Akşama da işte böyle geç kalıyoruz.
Evet. Gündüzler yok mu bizim burada? Vardı, kapandı.
İşte ben de o yüzden seneler oluyor Penny'e gitmediğim, o yüzden diyorum ya.
Sternschanze'ye giderken.
Penny yok bizim oralarda.
Sternschanze'ye giderken vardı. Vardı, kapandı diyorum ya, bu niye oldu? O da gene uzaktı, gene gidemezsin.
Aynen. Aynen. Ama o sözümün arkasındayım.
Ben de.
Cidden hani buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, sizler de yazın bana, haklı mıyım? Penny'nin cidden ürünleri <laughs> hoşuma gitti. Şimdi de portakal aldım buradan.
Dolu portakal.
Hem uygun.
Hem de dolgun ağır portakal. Yani sulu portakal.
Evet. 2 kilosu 1.69 ya da 2.69 muydu?
Bir.
1.69 çok uygun geldi bana.
İndirimli fiyatı ama.
Ama olsun, uygundu ya.
Gene aynen.
2 kilo portakal aldık. Ekmeğimizi aldık. Ama Nutella yoktu çünkü bitmiş. Bitmiş. Kalmaz ki bu saate. Bu saate kalan dona kalır.
Saat değil, bugüne kalmaz.
<laughs>
Hafta yarına yeni şey çıkıyor.
Reklamlar değil mi?
Aynen.
Neyse, sağlık olsun ya.
Olsun ya.
Bir başka markette illaki buluruz.
Aynen, siz geç kaldınız.
Ya, can sağlığı.
Ah. Soğuk daha dışarısı.
Dışarısı bayağı soğuk.
Bir de gir çık yapıyoruz ya mağazalara, üşüyorsun.
Can sağlığı. Biz şimdi eve gidip yemek yiyeceğiz. Ömer'i eve bıraktık.
Allah.
Anne ben eve gideyim dedi. Bizimle gelmek istemedi.
Sırtım.
Öyle yani arkadaşlar. Ben de burada videomu kapatayım. Sayfamız ve kanalımız için destek olmayı unutmayalım. Ücretsiz bir şekilde abone olup yorum yazıp beğenileri bırakalım. Kanalıma da yeni rastladıysanız ücretsiz bir şekilde dediğim gibi abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere.
Kadın hamur işi yapıyor. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Nerede bu hamur işi yapıyor?
Hoşça kalın.
Ha tamam, gördüm.
Ha, şurada. İmbis'te.
Aynen.
Arap.
Aynen. Hoşça kalın arkadaşlar.